Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Spagetti Yarn'ın pamuk makrome ipiyle hazırladığım tığ işi örgü dikdörtgen file çantamızın yapımını tarif edeceğim. Çantamızın ölçüsü eni 36 santim, kulp hariç söylüyorum. Boyu 40 santim. Böyle bir çanta içinde Spagetti Yarn'ın pamuk makrome ipinden 2 adet kullandım. İkinci ipimden de bakın bu kadar arttı. Yaklaşık 1,5 makrome ip kullandım diyebilirim Spagetti Yarn'ın. İkinci ipten de bu kadar artıyor. Yapımı oldukça kolay ve keyifli. Herkesin kolaylıkla yapabileceği, zincir çekebilen, ikili trabzan yapabilenlerin çok çok rahatlıkla yapabileceği ve özellikle kısa sürede bitirebileceğiniz güzel şık bir çanta oldu. Vakit kaybetmeden çantamızın tarifine geçelim. Yarn pamuk makrome ipimizi aldık. Tığımız 3,5 numara. Zincir çekerek başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl çekilir, sık iğne nasıl yapılır, ikili trabzan nasıl örülür detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak seyredebilirsiniz. Zincir çekerek başlıyoruz. İlk ilmeği sıkıladık. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde zincirlerimizi çekeceğiz. Çok fazla aşırı sıkı çekmeyeceğiz. Birazcık gevşek bırakarak zincirlerimizi oluşturacağız. Toplamda 36 tane zincir çekeceğiz bu şekilde. Bir tık gevşek olacak. Sayalım: 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 ve 36. 36 tane zincirimizi çektik. Sonrasında bakın son çektiğimizden itibaren sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. zincire batacağız. Doluyoruz tığımızın başına. 5. zincirin tek kanadına batıyoruz. İlmek çıkardık. 3 ilmeğimiz var. Doluyoruz. İkisini birlikte çekiyoruz. Tekrar dolayıp ikisini birlikte çekerek ikili trabzan oluşturuyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Bir tane zincir atlayıp bir sonrakinin tek kanadına batıp zincirin bu noktadan ilmek çıkarıp yine 3 ilmeğimiz var. Doluyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Tekrar 2 zincir, 1, 2, doladık tığımızın başına. Bir tane zincir bırakıp bir sonrakine batıyoruz. İlmek çıkardık. Yine 3 ilmeğimiz var. İkisini birlikte, ikisini birlikte çekerek ikili trabzanımızı oluşturuyoruz. Bu şekilde ilk sıra karelerimizi, kutularımızı örmeye devam ediyoruz. Toplamda Sıra sonuna kadar bakın şu şekilde gösterelim. Sıra sonuna kadar bu şekilde kutularımızı yapmaya devam edeceğiz. Toplamda 16 tane karemiz olacak, sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Şimdi 16.yı da birlikte örüyoruz. 2 zincir çektik. Tığımızın başına doluyoruz. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine batıyoruz. İlmek çıkarıp ikili trabzan örüyoruz. Bu şekilde toplamda 16 tane kare olacak şekilde ilk sıramızı tamamladık. Şimdi 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektik. Örgümüzü çeviriyoruz. Ters çevirdik. Tığımızın başına doluyoruz. Şimdi bakın kutular duruyor. Trabzanlara batacağız arkadan. Tersten batıyoruz trabzanımıza. Trabzanı trabzan yaparak kutularımızı oluşturuyoruz. Yine 1, 2 zincir çektik. Doladık tığımızın başına, trabzanlara batıyoruz. Bir zincir bırakıp bir zincire batıp trabzan örmüştük. Kutularımızı bu şekilde oluşturmuştuk. Şimdi artık trabzanları batarak 2 zincir çekerek kutularımızı oluşturuyoruz. Karelerimizi. 1, 2 zincir çekiyoruz. Doladık. Bakın trabzanlara batıyoruz. Arkadan 1, 2 zincir doladık. Trabzanlara batıyoruz. Yavaş gösterelim. 1, 2 doladık. Bakın trabzana arkadan batıp yani tersten örmüş oluyoruz. Çevirerek bu şekilde karelerimizi oluşturacağız son kutucuğa kadar. Köşe noktasına geldik. Tığımızın başına doladık. 2 zincirimizi çektik. Bakın trabzan olduğu noktaya batıyoruz. İkili trabzan örerek kutumuzu yapıyoruz. Şimdi bakın buradaki boşluğa geldik. 1, 2 zincir çekip tığımızı başına doluyoruz ipimizi. Bakın boşluğa direkt batıyoruz. Buradaki çektiğimiz yine zincirin trabzan batıyoruz. Tekrar 1, 2 zincir doladık. İkinci trabzanımızı batıyoruz. Burada 1, 2, 3 tane kutu olacak. 1, 2 zincir çektik, doladık. Bakın trabzanın son trabzanın olduğu noktaya battık. Trabzan çıktık. Bu şekilde 1, 2, 3 tane boşluk oluştu. Kutu oluştu köşede, dönüşte. Şimdi bu köşelerden artırma yapacağız bir üst sırada. Şimdi 1, 2 zincir çekip doluyoruz. Trabzana trabzan batarak kutu üstüne kutu oluşturmaya devam ediyoruz. 2 zincir batıyoruz. 1, 2 zincir doladık. Bakın trabzana batıyoruz. Bu şekilde şöyle yakından da gösterelim.
Şimdi kutu üzerine kutu gelecek şekilde öreceğiz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Sıra sonuna geldik. Şimdi yine 1, 2 zincir çekiyoruz. Doladık tığımızın başına. Bakın kısa ipimizin olduğu nokta. Burada da bakın bu boşluğa batıyoruz. İlmek çıkardık. Yine ikili trabzan örüyoruz. Burada 1, 2, 3 zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Ters çevirdik. Doluyoruz tığımızın başına. Gelen kutu boşluğuna bakın direkt batıyoruz. İlmek çıkardık. İkili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Doladık. Kutu boşluğuna bir tane trabzan yaptık. Şimdi trabzanın olduğu boşluğa batıp trabzanın üzerine trabzan yapıyoruz. Doladık. Kutumuzun gelen kutunun boşluğuna batıyoruz. Trabzan örüyoruz ikili. Doladık. Trabzanın tepe boşluğuna batıp tekrar ikili trabzan örüyoruz. Battık kutu boşluğuna ikili trabzan. Doladık. Trabzan boşluğuna da trabzan örüyoruz. Bu şekilde köşe noktaya kadar, bakın buradaki köşe kısmına kadar bu şekilde örerek devam edeceğiz. Sonrasında köşelerde artırma yapıp dikdörtgen şeklini vermek için temelleri bu noktada bu sırada atmış olacağız. Köşe noktasına geldik. Bakın buradaki kutuya batıyorum. Bir tane ikili trabzan doluyorum. Trabzana trabzan batıyorum. Son noktaya battık. Bakın bu dönüş noktasında 1, 2, 3 tane aynı noktaya battığımız iki zincirle oluşturduğumuz kutular vardı. Şimdi bakın ilkinde artırma yapacağız. İkincisinde yapmayacağız. Üçüncüsünde artırma yapacağız. Birinci ve üçüncüde köşelenmeyi oluşturacağız. Şimdi bakın son trabzana da trabzan battık, doluyorum. Kutu içerisine şimdi 3 tane ikili trabzan örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane ikili trabzan ördük. 1, 2 zincir çekiyorum. Doladım. Aynı noktaya batıyorum. 3 tane ikili trabzan örüyorum. Tekrar aynı noktaya. 2 doladım. Tekrar aynı boşluğa ikili trabzan ördük. Doladık. Bakın trabzanın olduğu boşluğa da trabzan batıyoruz. Trabzanın üzerine de trabzanı batıp örüyoruz. Doladık. Şimdi kutu içerisine bakın ikinci kutudayız. Battık. Bir tane trabzan ördük. Doladık. Geldik trabzanın üzerine bir tane trabzan Ördük. Şimdi doluyoruz. Yine bakın üçüncü nokta bu. 1, 2, 3 demiştik bu köşeye. Birinci de artırma yaptık. Şimdi üçüncüde de birincide yaptığımız gibi yine artırma yapacağız. Köşelenmeyi oluşturacağız. Batıyorum. 1, aynı kutu içerisine ikinci ikili trabzan doladım. Aynı kutu içerisine üçüncü ikili trabzan. Şimdi bakın 1, 2 zincir çektim, doluyorum. Tekrar aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan örüyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane ikili trabzan ördüm, doladım. Trabzanın bakın hemen böyle hafif de arkasında kalıyor. Dikkat ederek trabzan üzerine trabzan batıyorum. Ve bakın köşelenme oluştu. Köşeleri oluşturmuş olduk. Şimdi doluyorum. Kutu içerisine bir tane batıyorum trabzan. Doluyorum. Trabzana trabzan batıyorum. Doladım. Bir tane kutu içerisine ikili trabzan ve trabzanın tepe boşluğuna da bir tane ikili trabzan. Bu şekilde bakın devam ediyoruz. Aynı başlangıçta yaptığımız gibi burada da sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Sıra sonuna geldik. Doladım tığımın başına, kutumun içerisine batıyorum. İkili trabzan ördüm. Doluyorum. Başlangıçta çektiğimiz 5 zincirin ilk üçünü sayıyorum. 1, 2, 3. zincire batıyorum. İlmek çıkarıp ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şimdi yine 5 zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektik. Örgümüzü ters çeviriyoruz. Doladık tığımızın başına. İlk boşluğu değil, bakın ikinci boşluğu bırakıp, ilk boşluk çünkü bu zincirin boşluğu. İkinci bakın boşluğu, bir tane boşluk bırakıp bir sonrakine batıyoruz. İlmek çıkardık. İkili trabzan örerek ilk kutumuzu oluşturuyoruz. 1, 2 zincir çektik, doladık. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine batıyoruz. İkili trabzan örüyoruz. 1, 2 zincir çektik, doladık. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine ikili trabzanla kutu oluşturuyoruz. 1, 2 zincir doladık. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine batıp ikili trabzanla kutularımızı tamamlıyoruz. Şimdi bu şekilde kutularımızı örmeye devam edelim. Köşe noktasına kadar köşede nasıl artırdığımızı, köşe noktasını belirlediğimizi birlikte örmeye devam edelim. Geldik, bir boşluk bırakıp bir sonrakine trabzan örüyorduk. Bakın köşeye trabzana kadar ördük. Buradaki iki zincirlik boşluğa kadar geldik. 1, 2 zincir çekiyoruz, doladık. Burada bakın sonuncuyu bırakıp buradaki iki zincirlik olan boşluğa batıp ikili trabzan örüyoruz.
1, 2 zincir çektik, doladık. Tekrar 2 zincirlik olan boşluğa batıyoruz. Tekrar 2 zincir, 1, 2 doladık tığımızın başına gelen ilk boşluğa batıyoruz. Bakın. Gelen ilk boşluğa battık. İkili trabzan örüyoruz. Bu noktada bakın köşelenmeyi oluşturduk. Tekrar 2 zincir doladık. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine batıyoruz. 1, 2 zincir doladık. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine. 1, 2 zincir. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine batıp kutumuzu oluşturuyoruz. 1, 2 zincir. Bir boşluk bırakıp bir sonraki, bakın bu noktaya batıyoruz. İkili trabzan örüyoruz. Ve 1, 2 zincir çekip doladık. 2 zincirli kısma batıyoruz. İkili trabzan örüyoruz. 1, 2 zincir çektik, doladık. İkili trabzan örüyoruz. Bakın yine köşelenmeyi bu noktada oluşturmuş oluyoruz. Şimdi 1, 2 zincir çektik, doladık. İlkini bırakıp, bakın ilkini bırakıp ikincisine batıyoruz bu noktada. Devam ediyoruz. 1, 2 zincir çekip bir boşluk bırakıp bir sonrakine batıyoruz. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Yalnız ben şu köşe noktasını şöyle düzleyip tam anlaşılması için bakın göstermek istiyorum. Köşe noktalar. Batış noktaları da bu şekilde. Şimdi 2 zincir çekip bir boşluk bırakıp bir sonrakine batarak kutularımızı oluşturuyoruz sıra sonuna kadar.